Bafülkü Yurdu Üner Berkap Stadyumunda Gençler Birliği'ni konuk ediyor. Osman Özpaşa, Burak Mandıralı ve Necmi Bulut hakem yönetiyor karşılaşmayı. Dördüncü hakem Emre Öztaşlı. Ligin alt sıralarından kurtulmak isteyen Gençler Birliği artık ligde rahat konuma gelmek isteyen ve hafta arası kupa mesaisine çıkacak olan Bafülkü Yurdu'yla karşı karşıya geliyor. 20. haftanın önemli maçı, maç öncesi seremoni ekranlara geliyor. Güzelyurt Üner Berkap Stadyumunda. İki takım oyuncuları seremoni öncesi birbirlerine başarılar diledi. Ekranlara geliyor bu görüntü. Güzelyurt Üner Berkap Stadyumunda. Kritik bir karşılaşma iki takım adına da Üner Berkap Stadyumunda. Maç öncesi iki takımın kaptanları bu şekilde ekranlara geliyor ve maça Gençler Birliği'nin vuruşuyla başlanıyor. Sami verdi pasını, kendi alandan çıkma düşüncesi var Gençler Birliği takımında. İleriye atılan top, Bafülkü Yurdu takımı dikkatli o noktada. İyice yerleşti bu bölümde. Rakip alana atılan ileriye top. Azat o noktada. Azat kurtardı topu. Azat çıkamadı o noktadan. Gençler Birliği hata olacak. Savunma karşıladı. Bir kez daha ileri atma düşüncesi var. Atılan top. Savunma karşıladı. Fikri o noktada dikkatliydi. Mehmet Göktaş. Şimdi Gençler Birliği atağı var. Atak yönü sağ kanat. Atılan top o noktada elle oynama itirazları var. Osman Özpaşa devam ettiriyor karşılaşmayı. Yerde kalan isim Konkoni'ydi. Bir kez daha gelecek olan taraf Gençler Birliği takımı. Atak yönü bir kez daha sol kanat bu bölümde. Ceza alanı içerisi yatarak bir müdahale. Topa diyor maçın orta hakemi Osman Özpaşa. Gelişen Bafülkü Yurdu hata var. Atak yönü sol kanat Azat. Azat yaptı ortasını, çok güzel bir kafa vuruşu o noktada. Boşta kalan top, top filelere gidiyor. Golün ismi Hafız Konkoni. Dakikalar 12, izliyoruz golü. Hafız Konkoni topu filelere göndererek takımını 1-0 öne geçiriyor. Hafız Konkoni'nin golüyle Bafülkü Yurdu 1-0 öne geçiyor. Azat'la başlayan bir başka atak. Azat iyi taşıdı topu, verdi pasını. Erdinç o noktada yaptı ortasını arka direğe doğru. Savunma, boşta kalan top bir vuruş dışarıya gidiyor. Sonuç gelmiyor bu pozisyondan. Bafülkü Yurdu adına önemli bir pozisyondu. Ev sahibi takım adına gelişen bu kez Gençler Birliği atağı var. Savunma arkasına çok iyi koşu yapıyor o bölümde.
Human Frans. Human Frans gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya topu filelere gönderiyor. Dakikalar 25. Human Frans'ın golüyle skora denge geliyor. İzliyoruz golü. Skora denge geliyor. 25. dakikada 1-1 oluyor skor. Bu kez sevinme sırası Gençler Birliği futbolcularında. Baf Ülkü Yurdu'nun ilk bölümde attığı gol sonrası skora denge geliyor. Gelişecek olan Gençler Birliği atağı var o noktada. Kalabalık adamla geliyor konuk takım. Atak yönü sol kanat Mustafa. Yaptı ortasını. Ceza alan içerisi. Savunma dikkatli. Azat o noktada. Boşta kalan top. Laval'la girdi pozisyonun içine. Devam ediyor atak. Dışarı açılan top bu bölümde. Bir vuruş o noktada savunma. Fikri o noktada yerde kaldı. Osman Özpaşa penaltı noktasını gösteriyor. İtirazlar var bu bölümde. Ancak sonuç değişmedi bu bölümde. Osman Özpaşa'ya da itirazlar var. Fikri yerde kalmıştı. Erdinç'in de itirazları var. Fikri şimdi kalktı yerden. Fikri bu bölümde sarı kart görüyor. Penaltı noktasını gösterdi Osman Özpaşa. İtirazlar sonuç vermedi. Penaltı vuruşu kullanacak Gençler Birliği takımı. Öne geçme şansı konuk takımda. Düdüğümü bekle dedi. Miranda topun başında olan isim. Kaleci Erdoğan dikkatli kalesinde. Miranda geldi işaret. Miranda geliyor topun üzerine. Miranda yaptı vuruşunu. Kaleci Erdoğan. Sonrasında savunmada Laval, ancak Erdoğan çıkıyor ve topun sahibi oluyor. Kaçan bir penaltı, önemli bir andı. Yapılan orta, kafa vuruşu, boşta kalan top, bir vuruş savunma. Sonrasında tehlikeyi uzaklaştırıyor Gençler Birliği savunması. Önemli bir pozisyondu. Baf Ülkü yeni bir atak Hasan. Hasan zorladı pozisyonu, yaptı ortasını. Yapılan orta, bir vuruş o noktada savunmada Mustafa Tekpınar dikkatli. Köşe vuruşu olarak değer kazanıyor pozisyon. Yeniden öne geçme düşüncesi var ev sahibi takımda. Yapılan orta, kafa vuruşu Erdoğan. Son anda müdahalesi, çok kritik bir müdahale. Sonuç gelmiyor. Yapılan orta, kafalardan sekiyor top bu bölümde. Boşta kalan top. Elle oynama itirazları var. Osman Özpaşa devam ettiriyor karşılaşmayı. Önemli bir an, kritik bir an yine. Osman Özpaşa yakın pozisyona. Kaleci Tolga kullandı vuruşunu. Sonrasında çalan düdükle ilk 45 dakika tamamlanıyor. İlk yarıda karşılıklı atılan birer golle ilk yarı 1-1'lik eşitlikle tamamlanıyor. İkinci yarıdan görüntüleri izliyorsunuz Üner Berkap Stadyumunda. İleri atılan top.
Faul beklentisi var. Bir kez daha gelecek Baf Ülkü Yurdu takımı. Atak yönü sağ kanat. Kalabalık adamla gelişiyor atak. Yerden yapılan orta. Boşta kalan top top filelere gidiyor. Boşta kalan top top filelere gidiyor. Bu bölümde Kadir Erol kendi kalesine gönderiyor topu. Baf Ülkü Yurdu bir kez daha öne geçiyor rakibi karşısında. Kadir'in kendi kalesine attığı gol, 2-1 olur skor. Sami Ergazi, Sami yaptı ortasını. Boşta kalan top kaleci Erdoğan. Önemli bir pozisyondu Gençler Birliği adına. Ancak sonuç gelmiyor. Sami ile başlayan bir başka atak. İleri atılan top. Kaleye uzak mesafe. Vuruş o noktada sonuç gelmiyor. Kaleci Erdoğan topun sahibi oluyor. İbrahim Köse'ydi vuruşu yapan. Sonuç gelmedi. Serbest vuruş kazanıyor Gençler Birliği takımı. Sami verdi pasını. Yine yerleşti Gençler Birliği takımı Ülkü Yurdu alanına. Savunmada dikkatli Baf Ülkü Yurdu takımı bölümde. İleri atılan top Laval. Laval. Gelişen atak Laval. Bakıyorum Osman Özpaşa. Çalıyor düdüğünü, penaltı noktasını gösteriyor. Osman Özpaşa penaltı noktasını gösteriyor. Elle oynama var diyor. Penaltı noktasını gösteriyor Osman Özpaşa bir kez daha. Üner Berkap Stadyumunda. İtirazlar var ancak sonuç değişmiyor. Osman Özpaşa bir kez daha penaltı noktası. Gençler Birliği takımı kullanacak bu atışı yine. Penaltı vuruşunu. Kaçan bir penaltı vardı. Topun başında olan isim İbrahim Köse. Dakikalar 80. İbrahim Köse geliyor, yapıyor vuruşunu ve topu filelere gönderiyor. 80. dakikada skora denge geliyor. İzliyoruz golü. İbrahim Köse bu kez penaltıyı affetmiyor ve skora denge getiriyor. 2-2 oluyor skor Üner Berkap Stadyumunda. 4 gol, 2-2'lik eşitlik. Çok kritik bir karşılaşma. Kazanılan köşe vuruşu, yapılan orta kafa vuruşu, enfes bir gol. Çok güzel bir gol. Dakikalar 84. Frans yine sahnede çok klas bir kafa vuruşuyla takımını öne geçiriyor. 3-2 olur skor. Geriden gelip öne geçiyor Gençler Birliği. 84. dakikada 3-2 öne geçiyor. Sevinme sırası Gençler Birliği takımında. Ülkü Yurdu atak geliştiriyor. Laval da bu bölümde hücuma destek veriyor. Laval yaptı ortasını. Kafa vuruşu top filelerde. Hafız Konkoni 90+6. Konkoni izliyoruz golü. Çok güzel bir kafa vuruşu. Konkoni 3-3 oluyor skor bir kez daha. 6 gol. 3-3'lük eşitlik var. Kopmadı oyundan Ülkü Yurdu ve skora bir kez daha denge getiriyor. Hafız Konkoni'nin gol sevinci. Gelişecek olan bir başka Baf Ülkü Yurdu'da dediğim anda çalan düdükle maç bu kadar diyor Osman Özpaşa.